Çaykur Rizespor Göztepe maçının özeti Y F T V ekranlarında az sonra. İlk düdük geliyor, maça Göztepe başlıyor. İki takıma da başarılar diliyoruz. Alisov. Maçın başındayız. Alisov dışarı vuruyor. Çok erken gelebilecek bir goldü belki de. Alisov değerlendiremedi. Juan çok riskli bir şekilde aldı. Dışarı gidiyor Juan'ın topu. Akintola. Akintola girdi ceza sahasına. Akintola atamıyor. İkinci pozisyon. Alisov. Barisanovic. Ghezzal'a. Gezal. Sıyrılamadı Gezal ama tekrar Gezal önde kaldı. Seken top. Yine değerlendiremiyor Rize. Papanikan oynadı Alisov'a. Alisov kaleciyle karşı karşıya. Alisov bu kez değerlendiriyor. Kaçırmıyor golü Alisov. Mükemmel bir orta, kafa vuruşu direkten döndü. Göztepe çok tehlikeli geldi. İşte kafa vuruşu. Direği yalıyor gidiyor. O gün Bayrak. Juan'a doğru kafa vuruşu. Kaleci son anda uzandı. Alisov. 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 İkinci pozisyon yine kaçırıyor Alisov.
Akintola bıraktı Alisov'a. Alisov bunu da dışarı vuruyor. Juan Romulo kaleci muhteşem çıkartıyor. Ve son düdük geliyor maçta. FIFA yirmi beş futbol simülasyonda skor bu şekilde tamamlanıyor. Beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar.